Hepinize <laughs> merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bazı arkadaşımız şöyle demiş. Şimdi yorumlara bir tane kişi bana yani YouTube'dan mesaj atmış. Demiş ki abla lütfen oda, odanı tamamen göster demiş. <laughs> Arkadaşlar tam gösteriyorum ama şu an odamın şurasını toplayayım. Tamam. Şimdi göstereyim arkadaşlar. Bir dahaki şeye gelin arkadaşlar, iki dakika ben tuvalete gideceğim. Hop geldim. Şimdi odamı ilk başta yatağımdan gösteriyorum. Burası benim yatağım. Yatıyorum güzelce. Burada işte böyle aksesuarlarım falan var. İşte kitaplarım falan. Ama bunlar okuduğum kitaplar bunlar. Yani bunlar okuduğum kitaplar arkadaşlar. Şu altta da var. Bu şeyler okuyorum. İşte şöyle ayıcım falan var. Şimdi çalışma masamı göstereceğim. <laughs> Burası. Şu fotoğrafları ne diyorsanız Blackpink fotoğrafları arkadaşlar. Şurada benim köpeğimin resmini çizdim. Şöyle bir masam var. Şöyle koltuğum falan. Burası benim kitaplığım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu da ben. Ve şimdi dolabımı gösteriyorum. Blackpink fotoğrafı. Blackpink fotoğrafı. Şuradaki Blackpink fotoğrafını göstereyim bari. Ama çok karanlık arkadaşlar, görüyor musunuz? Gördüyseniz abone olun, like atın. Sizi çok seviyorum. Bye. Sizi o kadar seviyorum ki anlatamam. <laughs> Anlatamam. Ama yine de sizi çok seviyorum. Arkadaşlar şuraya bir kalp yapar mısınız? Ya da buraya. Çok teşekkür ederim. Kalbimiz birleşti. Tamam. Şimdi videomun sonu, odamı gösterdim. Başka yerde tabii hayatta gösteremem çünkü onlara annem hasta. Annem hasta olduğu için arkadaşlar maalesef gösteremem. Annemi, annemi çok seviyorum. Lütfen like atın arkadaşlar.